Vatandaşa cep harçlığı gibi birer milyar lira, üçer milyar lira vatandaş, esnaf nasıl kalkınacak? 16 aydan beri esnaf perişan. Çıkmış 3 milyar lira destek. 3 ay sonra yok hoca 3 milyar lira cep harçlığı verdi birer birer milyar.
Bir defa.
Onu da ne zorlukla şimdi de 3 milyar verecek, 2 ay geçti yani şeyi kapatalı.
Ha, öncekini söylüyorsun. Siz alabildiniz mi o eski eski? Çünkü çoğu alamayan da çok yani.
Aldık 1 milyar da cep harçlığı, evet cep harçlığı değil başkanım.
Alamayan da çok başkanım maalesef.
Evet.
Cep harçlığı değil yani şuraya 2 metre götürmez 1 milyar esnafı.
Ya bir kişi çalışırsan asgari ücretten maliyeti ne kadar aylık maliyet? 4200 lira.
En kötü ihtimal 3,5-4 milyar lira bir kişinin maliyeti var.
Şimdi eğer tam sigorta yaptırıyorsan asgari ücretli çalışanın işverene maliyeti 4200 lira.
Yaptıramıyoruz ki.
Bir kişi, bir kişi.
Yaptıramıyoruz ki.
Evet. Yaptırmıyorsan işte daha aşağı doğru düşer.
Yani evimize ekmeği zor götürüyoruz.
Ama ben öyle.
Yani vatandaşın hali bu.
Siz bir süre tamamen kapattınız değil mi? Yeni yeni açmaya başladınız.
16 ay, 16 ay kimse nesin diye sorun olmadı.
Ya.
Kapat aç fark etmiyor. Dükkan sahibi kira istiyor. Bu vatandaş neyle verecek kirayı? Benim aylık 35 milyar kiram var. Yıllık pardon yıllık. Dükkan sahibi kira istiyor. Bir seneden beri kira veremiyorum ben.
Durum çok kötü yani başkanım.
Nasıl vereceğiz?
İnşallah hayırlısıyla daha iyi şeyler olacak.
Çok kötü, çok. Yönetenlerden bir tanesini getir. Burada 3 ay çevirebilir mi? Becerebilir mi?
Çeviremez.
Ha?
Beceriği bile yok. Beceri yok yok.
Hayır, az çok tanıyorsun değil mi ülkeyi yönetenleri?
Yok yok hocam beceremez bile.
3 ay burayı işletebilir mi?
Hayır, işletme şansı hiç yok. Sıfır.
Hiç yok.
Sıfır.
Ya. Burayı, şurayı küçücük işletmeyi işletemeyen devleti yönetmeye çalışıyor. Sorun da orada işte.
Başkanım benim yaşım 40, saçlarımdaki aklara bakın. Stres sıkıntı esnafı.